Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Güle güle arkadaşlarım.